Mayıs adında. Muslera sesleri Manisa'da. Top Selçuk'ta.
Ve yoğun tezahürat ve ardından Muslera geliyor.
Uruguaylı geldi. İki kaleci karşı karşıya. Tarihi anlardan biri. Muslera topun başında. Volkan çizgide. Manisa'da Muslera geliyor. Muslera. Muslera! Fernando Muslera! Golün adı Muslera. Manisa'da ağları sarsan Muslera. üç sıfır oldu. Arkadaşları Muslera'nın yanında. Böyle yaşıyorlar sevinci. Fernando Muslera. Galatasaray'da bu sezon gol atmayan yabancı futbolcu kalmadı. Muslera Fatih Hoca'nın yanına gidiyor.
Golcüler arasına Muslera da adını yazdırıyor. Müthiş bir atmosfer. Manisa'da Muslera'nın sevinci, Volkan'ın üzüntüsü.
Haftalardır